Evet, merhaba arkadaşlar. Sizinle TYT Matematik serisine başlıyorum bugün. İlk videomuzda sayılar ünitesiyle başlayacağız. Ben ünitenin kavramlarını yazdım buraya. Bu kavramlardan bugün hangisini, yani bu videoda hangilerini işleyeceğimi anlatacağım. Ve toplam kaç videoda bitireceğimi ve kaç soru çözeceğimi de anlatacağım. Soru için hangi kaynağı kullandığımı da yazacağım. Hepsini temin edebilirsiniz. Öncelikle kavramlarım sayı, sayı kümeleri, sayı çeşitleri ve ardışık sayılar. Şimdi benim sayılarımda rakam ve sayı farkı var. Bugün bundan bahsedeceğim. Bugün sayma sayıları, bugün bahsedeceklerimi şöyle göstereyim size. Rakam, sayı, sayma sayıları, doğal sayılar, pozitif doğal sayılar, tam sayılar. Bunlardan bahsedeceğim. Çift ve tek sayıdan bahsedeceğim. Pozitif, negatif sayılardan bahsedeceğim. Bugünkü videoda bunları konuşacağız yani. Sonraki videolarda peki nelerden bahsedeceğiz? Şu şekilde biz sayıları 3'e ayırıyoruz. Doğal ve tam sayılar. Doğal ve tam sayılardan sonra da reel sayılar. Üçüncü olarak da basamak kavramı. Ardışık sayılardan da bahsedeceğiz. Ama ardışık sayıları doğal ve tam sayıların altında olmasına rağmen ayrı bir konu olarak ardışık sayılardan bahsedeceğim. Kısa bir video olacak. Bu şekilde. Şimdi <clears throat> bugün yapacağımız şeylere başlayalım o zaman. Bugün yapacağımız neydi? Doğal ve tam sayılar. Başlayalım. Öncelikle rakam nedir? Burada 1,5 hızda izlemenizi tavsiye ederim. Rakamlar 0 ile 9 arasındadır. Yani rakamların içerisine 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bu sayılar girer. Bu rakamlar vardır rakamlar. Peki neye rakam denir? Sayıları yazmaya yarayan sembollere rakam denir. Sayıları yazmaya yarayan sembollere denir.
Peki o zaman sayı nedir? Bahsettik. Rakamlar sayıları yazmaya yarayan semboller. Sayılar da rakamların çokluk belirtilen ifadesine denir. Yani şu demek, bir sayımız olsun 123. 123 bir sayıdır. Peki bunun rakamları nedir? Bu bir sayı. Bunun rakamları 1, birinci rakamı, 2, ikinci rakamı, 3 de üçüncü rakamı. 3 tane rakamı var bu sayının. Bu şekilde. Peki sayıları anladık, rakamları anladık. Şimdi gelelim sayıları sınıflandıralım. Birinci kavramımız bitti yani. Şurada tik atalım. Düzenli olursak tüm yıl işimize yarar. Rakamlar bitti, sayılar bitti. Şimdi sayı kümelerinden sayma sayıları, doğal sayılar, pozitif doğal sayılar ve tam sayılar demişiz. Başlayalım. Sayma sayıları. <clears throat> Sayma sayıları birden başlar. Sayabildiğimiz tüm sayıları kapsar. Yani birden başlayıp sayılabilecek olan, sayılması mümkün olan tüm sayıları kapsayan kümeye sayma sayıları denir. Dikkat edin, sıfır içine dahil değil. İkinci olarak doğal sayılara bakalım. Benimle beraber siz de not alırsanız veya bu notların işte bir şekilde ekran görüntüsünü ve benzeri alırsanız işinize yarayabilir. Doğal sayılar sayma sayıların aksine sıfırdan başlar. Sıfırdan başlayıp sonsuza kadar giden sayılara doğal sayılar denir. Şimdi sayma sayılarla doğal sayılar arasındaki fark ne o zaman? Birisinde sıfır olup diğerkisinde sıfır olmaması. Yani doğal sayılar sıfırla başlıyor, sayma sayıları birle başlıyor. Pozitif doğal sayılar dediğimizde nedir? Doğal sayılarla arasındaki farkı nedir? Şimdi çoğumuz düşünebilir. Doğal sayılar zaten pozitif değil mi? Hiçbir negatiflik işareti, yani eksi görmüyoruz. Zaten pozitif değil mi? Niye pozitif doğal sayılar diye tekrar ediyoruz? Hayır değil. Bunun farkı şu, sıfır pozitif bir değer değildir. Sıfır ne pozitif ne de negatif.
Yani 0 pozitif de değildir, negatif de değildir. Onun için pozitif doğal sayılar dediğimizde 0'ı dahil etmeyiz. Ve birçok soru bu öyle bir şaşırtmacı yapmaya çalışır. Şimdi bunlar kolay olanlardı. Bu arada bir şey fark etmenizi istiyorum. Sayma sayılar ile pozitif doğal sayılar arasındaki fark ne? Bir fark yok. İkisi de sayma sayıları pozitif doğal sayılara eşittir. Yazalım. Sayma sayıları kümesi eşittir pozitif doğal sayılar kümesi. Şimdi dördüncü başlığımız tam sayılar. Tam sayılar gel dediğimizde aklımıza pozitif sayılarla beraber negatif sayılar da gelmeli. Yani eksi sonsuzdan gelin, eksi n'e gelin. Gidin eksi 5, eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, hop sonra 0, ne pozitif ne negatif. Sonra 1, 2, 3, gidin gidin n'e gidin, gidin gidin sonsuza gidin. Bu küme tam sayılar kümesidir. Burada negatif tam sayılar kümesi de vardır, pozitif tam sayılar kümesi de vardır. Tam sayılar bu ikisini kapsar. Şimdi şu taraf eksi sonsuzdan eksi 1'e kadar, eksi 1 dahil. Burası negatif tam sayılar kümesi. Birden de sonsuza kadar 1 ve sonsuz dahil. Burası da pozitif tam sayılar kümesi. Şimdi rasyonel sayılara geldik. Rasyonel sayılar kesir olarak yazabildiğimiz sayılardır. Mesela ne gibi? P bölü Q gibi kesir olarak yazılabilen sayılardır. Şimdi rasyonel sayılarda bu P ve Q'ya bakalım. P bölü Q dedik. Bu P dediğimiz yere hani A bölü B, C bölü B fark etmez. Oraya bir sayı gelecek. Atıyorum 3 bölü 5, 2 bölü 5. Burada P'ye pay, Q'ya da payda denir.
Pay bölü payda. Rasyonel sayıya örnek verelim. Rasyonel sayılar hem payın hem de paydanın tam sayı olduğu sayılar olabilir. Mesela 1 bölü 9. Bakıyoruz 1 tam sayı pay, 9 tam sayı payda. Rasyonel sayılar tam sayıların 1'e bölümü olarak gösterilebilir. Mesela 7 sayısı. 7 sayısına bakalım. Aslında 7 nedir? 7'nin 1'e bölünmesidir. 7 bölü 1. Yani tam sayı olan 7 pay ve payda şeklinde, yani rasyonel sayı şeklinde de yazılabilir. Ondan sonra rasyonel sayılara diğer bir örnek şudur. Karekökten çıkarılabilen sayılar. Mesela kök 16'ya bakalım. Kök 16 nedir? 4'tür. Şu an bu işlemi yapamıyorsanız hiç sıkıntı etmeyin. İlerleyen derslerde anlatacağım. Kök 16 4'e eşittir. Onun için bu da bir rasyonel sayıdır. Çünkü neden? O da 4 bölü 1'e eşit. Pay bölü payda şeklinde yazılabiliyor. Yani dikkat edeceğim şey bu. Rasyonel sayılarda pay bölü payda şeklinde yazabiliyorsak, yani bir kesir olarak yazabiliyorsak, pay bölü payda şeklinde yazabiliyorsak bu sayı bir rasyonel sayı oluyor. <clears throat> Ondan sonra sonlanan tüm ondalık sayılar rasyoneldir. Şunları da yazayım tek tek. Kökten çıkarılabilen köklü sayılar. Kökten tam sayı olarak çıkarabilen sayılar diyeyim. Tam sayılar. İşte bu da kesirli sayılar diyelim. Veya rasyonel sayılar. Bunların hepsi rasyonel sayıdır. Şimdi sonlanan tüm ondalık sayılardan kastımız nedir? Mesela 0,5. Sonlanmış. Yarım. Ne demek? 1 bölü 2 veya 5 bölü 10 demek. Tekrarlayan ondalık sayılar da. Tekrarlayan ondalık sayılar. Mesela 0, 3, 3, 3, 3, 3. Bu da bir rasyonel sayıdır. Şimdi diğer konuya gelelim. İrrasyonel sayılar.
İrrasyonel sayılar aslında rasyonel olmayan tüm sayılardır. Rasyonel, şöyle diyelim, olmayan tüm sayılardır. Mesela baktık. Diyoruz ki kökten tam sayı olarak çıkarılabilen köklü sayılar rasyonel sayılar. O zaman kökten tam sayı olarak çıkarılmayan köklü sayılar irrasyoneldir. Yazalım. Kökten tam sayı olarak çıkarılamayan köklü sayılar. Mesela kök 2 irrasyoneldir. Kök 5 irrasyoneldir. Kök 4 irrasyonel midir? Hayır, değildir. Neden? Kök 4 2 olarak çıkarılır çünkü. Sonra kök 7 irrasyoneldir. Ondan sonra paydası 0 olan kesirli sayılar irrasyoneldir. Mesela 3 bölü 0, 5 bölü 0, 25 bölü 0. Bunların hepsi kesirli sayı. Pardon, bunların hepsi irrasyoneldir. Pi sayısı irrasyoneldir. Neden? Çünkü ondalık değeri hiç bitmiyor ve asla tekrarlamıyor. Herhangi bir desen göstermiyor. Onun için pi sayısı bir irrasyonel sayıdır. Son örnekte ne biten ne de tekrar eden, yani bitmeyecek ve tekrar etmeyecek. Bitmeyen ve tekrar etmeyen kesirli sayılar. Ondalık sayılar diyelim. Mesela 0, 3, 1, 3, 1, 1, 3, 1, 1, 1, 3. Hani evet, burada bir örüntü var. Mesela 3 geliyor. Birden bir tane, birden iki tane, birden üç tane. Evet. Ama bu hiçbir şekilde tekrar etmiyor ve hiçbir şekilde bitmiyor. Bu böyle sonsuza kadar devam ediyor. Bu da irrasyoneldir.
Şimdi reel sayıları sonra anlatacağım. Karmaşık sayılarla beraber anlatacağım. Çift sayı ve tek sayıyı şimdi anlatacağım sizlere. Onları da hemen gösterelim. <clears throat> Sayı çeşitleri konumuza geldik. Yani şöyle bir kavramlarımıza bakalım. Neleri yapmışız. Geldik kavramlarımıza. Kavramlarımız arasından şunları yaptık. Sayma sayılarını yaptık. Doğal sayıları yaptık. Pozitif doğal sayıları yaptık. Tam sayıları yaptık. Rasyonel sayıları yaptık. İrrasyonel sayıları yaptık. Reel sayılara sonraki videoda bakacağız. Şimdi sayı çeşitlerine gelelim. Çift sayı, tek sayı, pozitif ve negatif sayı. Bu videoda bir tek bunları işleyeceğiz geri kalan. Sonra bitiriyoruz. Şimdi sayı çeşitleri. Çift sayı. Çift sayı dediğimiz bir kere çift sayılar tam sayıdır. Onu bir bilelim. İkinci olarak çift sayılar 2n ifadesiyle belirtilen tam sayılara çift sayı denir. Bu ne demek? Çift sayılar her zaman ikiye bölünebilir demek. Mesela çift sayıların kümesine örnek verelim. Eksi sonsuzdan, tabii 2'nin katları olacak şekilde eksi 2n olur. Gelelim. Eksi 4 olur. Eksi 2 olur. 0 olur. 0 bir çift sayıdır. Buna dikkat. 2 olur. 4 olur. Gidelim. 2n olur. Böyle sonsuza kadar 2'nin katları olacak şekilde gider. Yani çift sayılar 2'nin katlarıdır. Mesela 6 bir çift sayıdır. Neden 2'ye bölünebilir? Bölünebilmeyi de ne, onu da bilmiyoruz ama 6'ya dediğimizde nedir? 3 çarpı 2. Burada bir 2 gördük. Yani bunu ne şekilde yapabiliriz? 2n diye yazsak n'e 3 verdiğimizde n eşittir 3 için 2n 6'dır. Böyle diyeceğiz. Mesela 2n dedik. N'e 0 verelim. <clears throat> 2n ne oluyor? 0 oluyor. N1 için 2 oluyor. N2 için 4 oluyor. N eksi 2 için eksi 4 oluyor. Yani n'e değer verdiğimizde 2n olarak yazabildiğimiz, n'e eksi sonsuzdan artı sonsuza değer verdiğimizde 2n olarak yazabildiğimiz tüm sayılara çift sayı denir. Tek sayıya bakalım. Şimdi.
Çift sayı 2n'di. Tek sayı ise 2n artı, tabii tek sayılar da tam sayılardır. Tek sayılar da tam sayılardır. Tek sayılar 2n artı 1 olarak yazılabilir. Tek sayılar kümesine örnek verelim. Tek sayılar kümesini gösterelim daha doğrusu. Eksi sonsuzdan eksi 2n artı 1. Hop. Eksi 3. Eksi 1. 1. 0 yok. 3. 2n artı 1. Buradan sonsuza kadar. Tek sayılar kümesi. Şimdi tek sayılara örnek verelim birkaç tane. Mesela 2n artı 1 şeklinde yazacağız. N eşittir 0 için n'e 0 verdik 1. N eşittir 1 diyelim. 2 çarpı 1 2 artı 1 3. N eşittir eksi 1 diyelim. Eksi 1 çarpı 2 eksi 2 artı 1 eksi 1. Bu şekilde. Şimdi tek sayılar ve çift sayıların birkaç özelliğinden bahsedelim. Tek ve çift sayıların özellikleri. <clears throat> İki tek sayının toplamı ve farkı çift sayıdır. Örneğin, yani bu ne demek? Tek artı tek eşittir çift. Tek eksi tek eşittir çift. Örnek verelim. Tek artı tek 3 artı 5 eşittir 8. Tek artı tek 1 artı 1 eşittir 2. Tek eksi tek 5 eksi 3 eşittir 2. Tek eksi tek 3 eksi 5 eşittir eksi 2 gibi. Bakıyoruz, tekle tekin toplamı çift. Tekten tekin farkı çift. Bu şekilde. Peki iki tek sayının çarpımı. İki tek sayının Çarpımı yine tek sayıdır. Bunu en kolay şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Bunların hepsini deneyip yapmanızı öneririm ama şu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. 1 çarpı 1 ne? 1. Peki bu ne demek? Tek çarpı tek eşittir tek demek. Neden? 1 tek, 1 yine tek, 1 yine tek. Başka bir örnek verelim. 3 çarpı 5. Tek çarpı tek. Hop kaç? 15. Yine bir tek sayıdır. Şimdi devam edelim. İki çift sayının toplamı. Çift artı çift. Bunların toplamı yine çift sayıdır. Örneğin 2 artı 2, 4. 6 artı 2, 8. 2 çift, 2 çift, 4 çift. 6 çift, 2 çift, 8 çift. Aynı şekilde iki çift sayının çarpımı da bir çift sayıdır. Bu toplam ve çarpım fark etmez. 2 eksi 2, 0. Çift eksi çift, çift geldi. 6 eksi 2, 4. Yine çift. Çiftle bir çift sayıyla bir çift sayının çarpımına bakalım. Çift çarpı çift. Kaç eder? Mesela 2 çarpı 2, 4. O zaman neymiş? Bu da bir çift sayıymış. Bir çift sayıyla diğer bir çift sayının çarpımı yine çift sayıdır. Şimdi şuna bakalım. Bir tek sayıyla bir çift sayının toplamı. Örnek vererek bakalım. 1, bir tek sayı. 2, bir çift sayı. İkisinin toplamı 3, yani bir tek sayıya eşit. Başka bir örnek 5, bir tek sayı. 4, bir çift sayı. İkisinin toplamı 9, yine bir tek sayı. Şimdi <clears throat> şunları şöyle belirteyim güzelce. Anlaşılır dursunlar. Bu şekilde. Evet. Ondan sonra ne var? Şimdi tekle bir çift topladık. Peki bir çiftle bir tek toplarsam ne olur? Toplayalım. Bir çift artı bir tek sayının toplamı. 2 artı 5 nedir? 7. Tek sayı. Yani tekle çifti toplamışım aha. Ha da çiftle teki toplamışım, fark etmiyor. Aynı şekilde çıkarma da fark etmiyordu. Bu ne demek? Bir tek sayıdan bir çift sayı çıkarırsak yine tek olacak. Bir çift sayıdan da bir tek sayı çıkarırsak yine tek olacak demek oluyor. Bunları deneyip deneyip bakabilirsiniz. Şimdi son olarak bir tek sayıyla bir çift sayının çarpımı. Bir tek sayıyla bir çift sayının çarpımı veya bir çift sayıyla bir tek sayının çarpımı. İkisi de aynı şey demek.
Şimdi ne demek istiyoruz? Bir tek sayı 1, bir çift sayı 2, çarpalım 2. O zaman çift sayıymış. Bir çift sayı 4, bir tek sayı 3, çarpalım 12, bir çift sayı. Bu şekilde. Tek sayıları da bitirdik. Neyden bahsedelim? Pozitif sayılardan bahsedelim. Pozitif sayılar sıfırdan büyük olan sayılardır. Şimdi yazalım pozitif sayılar. Kaç bu? 3. Pozitif sayılar sıfırdan büyük olan sayılardır. Pozitif sayıları artı işaretiyle gösterirsek artı her zaman büyüktür, eşit değildir. Neden? Sıfır pozitif bir sayı değildir. Artı her zaman büyüktür sıfır. Yani sıfır her zaman küçüktür artıdan. Negatif sayılara bakalım. Negatif sayılar da sıfırdan küçük olan sayılar. Yani negatif sayılar neler? Eksiyle gösterelim. Bunlar her zaman sıfırdan küçük olan sayılar. Yani sıfır büyüktür negatif sayılar. Bu şekilde. Şunları bir düzenleyeyim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.